Eee, Hollywood'dayız! Ekmek almaya diye çıktık, Hollywood'a geldik. Ay kız güzel yermiş. Ay havası da mis gibi valla. Oh. Çok kararmıştı İstanbul'da. Güneş müneş vurdu oh. yüzümüze. Oh. Ay iyi ki geldik. Evet. E burada gidecek başka yer yok mu? Hep bunun önünde mi duracağız? Vişne vodka alabilir miyim? Ben de bir alkolsüz meyve kokteyli alayım. Başka ne yapıyorsunuz? Nasıl? bir oturamıyorlar kışların üstünde Ay, ya. Ay hakikaten ya. Ne haber <laughs> Cüneyt? Ay bu gündüz mazileleri iyi oldu ya. Hatırlıyor musun nereden soktum seni? Diye? Bir şifre verdik. Elma armut. Tabii ha. elma armut avokado diyorsun. Pazarcının meyvesi standı yok mu? O standın arkasından geç yerin altından hop buraya iniyorsun. Yarın da salı pazarı varmış. Anladın değil mi? Aa, salı pazarında kim var? Serdar Ortak çıkıyor. İyi bari. Çok özlemiştim kendisini. Onun da şifresi kivi, limon, portakal. Ha. Yalnız çıkışta elma, armut, avokado almak ha. zorundayız. Avokado almaya çıktık diyeceğiz. Sonra onlara da. Beni, beni kenara atmış bak ya. Beni niye ben kenara atıyorsun? Dans, ediyorum farkında değilim. Ah aa, aa. hayret bir şey. Çocukları pistten alalım. Oh. Naber Ali? Mehmet Ali! Kız bu korona korona hala gidiyor, e Bize de ulaştıracak. Yok Ay. yok, uzak mesafe uzak bir şey Kız, Kaç günde geçiyordu bu? Bu şu anda geçiriyor zaten. Bayat hmm. dedikodu verir miyim ben sana? Hayır, burada biraz dans edeyim de. Yok yok, mesafe var. 3 metre var. Aynı havayı solumamız geçerli değil. Sorun yok. yok.